Herkese merhabalar, ben Tunacan Tuna. Bugün yanımda çok değerli kardeşim Esat Fidan var. Aynı zamanda orkestra şefimiz. Harika bir konser hazırlığı yaptık. Çok heyecanlıyım. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Esat Fidan, aranjör ve besteciyim. Tunacan Tuna'nın da orkestra şefiyim. İnanılmaz şarkılar hazırladık. İçeride çok eğleneceğiz.
Yüzümü bu havada yitirdim sevdiğim can.
Efekt de vereceğim içeriye.
Kayboldu, kendimi arıyorum uzakta
Abi ben şu an ama gerginim ya ondan.
gelen bir ses duyuyorum. Bir klarnet çalıyor, çalıyor yanık yanık. Bu benim hallerimden bütün aşklarım sanık. Yasaklanmış gibiydi mutluluk bu gecede. Ne acılar gizliymiş aşk denen tek hecede. Bir klarnet çalıyor, çalıyor yanık yanık. Bu benim
Şimdi tek tek kontrol edeceğiz. Hangisinde şey var, sıkıntı var.
sanık. Yasaklanmış gibiydi mutluluk bu gecede. Ne acılar gizliymiş aşk denen tek hecede.
Şimdi birazdan konserim başlıyor. İnşallah çok güzel geçecek. Çok heyecanlıyım.
Tabii e, suni teneffüsle başladı. Sizlere özellikle ilk dakikada sevgili Esat Fidan ve Muhteşem Orkestrası'nı kocaman bir alkışlarla getirdiniz.
Evet.
Güneşle akraba mısın, dokununca yakıyorsun, yakıyorsun. Kanıma canıma karışıp beni benden alıyorsun, alıyorsun. Kutupları eriten de gözlerindir biliyorum. Bir şey yapmana gerek yok, gördüğümde eriyorum. Gece gündüz çık çık gel, tabuları yık yık gel. Engel mengel tanıma bana böyle sık sık gel. Gel de bir suni teneffüs yap, yap da kendime geleyim. Yüreğim buna dayanmazsa bari zevkten öleyim. Gece gündüz çık çık gel, tabuları yık yık gel. Engel mengel tanıma bana böyle sık sık gel. Gel de bir suni teneffüs yap, yap da Kendime geleyim, yüreğim buna dayanmazsa bari zevkten öleyim.
Ya o kadar tatlı, o kadar güzelsiniz ki sizi burada gördüğüm için çok mutluyum. Ee, ilk konserim olduğu için de çok heyecanlıyım. Ee, daha demin şeyi düşündüm aslında. İlk konserime çıkmadan önce şarkıcı olmasaydım ne olurdum diye düşündüm. Aklıma şey geldi. Futbolcu olmak istesem, e denedik olamadık. O zaman bir kahin olabilir miyim? Çünkü saçlar maçlar bir değişik vesaire. Falcı diyen oluyor, kahin diyen oluyor. Ee, bunu düşünürken aklıma olabileceğim geldi. Çünkü ilk şarkım çıkmadan önce dedim ki ya baba öyle bir şarkı yaptık ki suni teneffüs, insanlar hasta olacak dedim. Korona çıktı. Ondan sonra ilk gösterim, ilk konserim olacak. Dedim ki ortalığı sallayacağız. Fırtına koptu. Umarım ama bu konserin güzel geçeceğini, hepimizin çok eğleneceğini de canı gönülden biliyorum. Ve e, hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim. Şimdi e, hep konuştuğumuz şeylerde bana soruyorlar konserlerinde babanın şarkılarından okuyacak mısın? Ben diyorum ki ya babam zaten üç tane şarkım babam yazdı. Onları okuyorum. Babam dedi hayır oğlum benden bir tane daha girecek oraya. Tamam baba girer dedim, bir dakika bekle Esat'ta yapıyoruz. Yok dedi bir tane okuyacaksın benden. Tamam dedim baba okuruz. İşin sonunda bir tane şarkı arıyoruz. Ee, babam şey Esat dedi ki aa dedi Narin Yarim var. Dedim olur, gayet güzel olur. Hemen oldu bile dedi babam. Ayağa kalktı gayet hevesli bir biçimde. İlk oğlun ilk konserini veriyor. Bence küçük bir konuşma yapmak istersin. O zaman Aşkın Tuna'yı sahneye alıyoruz.
Bir kere hepiniz hoş geldiniz. Bu havada bizi yalnız bırakmadınız. İlkler hiç unutulmaz. İlklerde hep yanımızda olan, bundan sonra hep kalbimizde olacaktır. Hepiniz hoş geldiniz tekrar.
Şimdi ağzı kulaklarına varıyor diye bir laf vardır ya. Bugün ben de bunu görüyorsunuz. Ağzım kulaklarımda. Gurur duyuyorum, mutluluktan uçuyorum. Canım oğlum benim. Ay yavrum benim. Sağ ol. Şimdi ee, ben tabii şunu biliyorum. E, Tunacan Tuna artık bundan sonra biz hep sahnenin arkasındaki insanlardık. Yani ee, önde sanatçılar vardır. Biz hep sanatçılara hizmet ederiz aslında, söz yazarları, besteciler, orkestra şefleri ve bütün orkestralar, değil mi? Ee, Esat, e, bizim dönüm noktamız oldu Esat'la birlikte çalışmak. Ben sizden bir büyük alkışı sevgili kardeşim, evladım Esat için de istiyorum. Bütün orkestra için bir daha bir alkış istiyorum. Tuna canım, çok başarılısın. Çok güzel gidiyorsun. Yani ben seni heyecanlanacaksın falan zannettim. Ben senden daha heyecanlıyım şimdi. Ee, ben bir alkışla bizim ortak meyvemiz biliyorsunuz Tunacan, Pınar Tuna için rica edeceğim sizden. Canım. Valla artık fazla konuşmayacağım. Mikrofonu Tunacan'a bırakacağım. Tekrar söylüyorum. Mutluluktan uçuyorum. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar verdiniz.
O zaman bu Aşkın Tuna şarkısını hep birlikte söylüyoruz.
Bir rüzgar ısırıyor sokaklarda yüzümü. Bu havada yitirdim sevdiğim can özümü. Gölgem bile kayboldu, kendimi arıyorum. Uzaktan hafif hafif gelen bir ses duyuyorum. Bir klarnet çalıyor, çalıyor yanık yanık. Bu benim hallerimden bütün aşklarım sanık. Yasaklanmış gibiydi mutluluk bu gecede. Ne acılar gizliymiş aşk denen tek hecede. Bir klarnet çalıyor, çalıyor yanık yanık. Bu benim hallerimden bütün aşklarım sanık. Yasaklanmış gibiydi mutluluk bu gecede. Ne acılar gizliymiş aşk denen tek hecede.
Bir rüzgar ısırıyor sokaklarda yüzümü, bu havada yitirdim sevdiğim can özümü. Gölgem bile kayboldu, kendimi arıyorum. Uzaktan hafif hafif gelen bir ses duyuyorum. Bir klarnet çalıyor, çalıyor yanık yanık. Bu benim hallerimden bütün aşklarım sanık. Yasaklanmış gibiydi mutluluk bu gecede. Ne acılar gizliymiş aşk denen tek hecede. Bir klarnet çalıyor, çalıyor yanık yanık. Bu benim hallerimden bütün aşklarım sanık. Yasaklanmış gibiydi mutluluk bu gecede. Ne acılar gizliymiş aşk denen tek hecede.
Yani bu gece yasaklanma, şey, mutluluğun yasaklanması imkansız. Çünkü sevdiklerim yanımda, çünkü çok değer verdiğim insanlar yanımda. Tekrardan ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Yani e, programımızın sonuna gelmeden önce buradan Üsküdar Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyorum bana bu salonu verdikleri için. İyi ki varsınız. E, orkestra şefimiz Esat Fidan'a e, çok teşekkür ediyorum.
Davulda Saffet Ulucay, Saffet abi, ellerine sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum. Gitarda Yaser, ellerine sağlık. Çok çok başarılıydı, süperdi. Perküsyonda Fazıl ve Berat. Çok çok e, ellerine sağlık, çok teşekkür ederim. Ve e, vokalistimiz Ahsen Meselen'e de kocaman bir alkış almak istiyorum. Ha? Ha, Efekan'ı unutmam. Efekan benim canımdır, ciğerimdir. Ee, benim gerçekten bir tanecik kardeşim. İlerleyen dönemde de Türk müziğine damga vuracak bir kardeşim. Efekan'a da kocaman bir alkış alabilirsek çok mutlu olurum. Şimdi e, bana aşkı tarif et deseler Mustafa Kemal Atatürk. Ben Atatürk çocuğuyum her zaman. Ve malumdur ki e, yarın on dokuz Mayıs. Bundan dolayı bunun coşkusunu hep birlikte kutlamak için son şarkımıza hep birlikte eşlik etmenizi istiyorum. Hep birlikte eşlik ediyor muyuz?
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in Dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Kader böyleymiş ey garibana. Kanım feda olsun güzel vatana. Kader böyleymiş ey garibana. Canım feda olsun güzel vatana. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Her zaman nice nice güzel bayramlarımız olsun hep birlikte, nice konserlerde. Çok çok sevgiler.
Hepinize geldiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Gece renkli geçti sizlerin sayesinde. Çok teşekkürler. İyi geceler diliyoruz. Sağ olun, var olun.